Herkese merhaba arkadaşlar, Kırmızılardan Engin kanalımıza hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında Hüseyin Şen ve Mehmet Şen kardeşler dosyası tekrar masaya yatırıldı. Yoğun bakımda jandarmaya verdiği yanıtların görüntüleri yayınlanan Mehmet Şen, o gece bakıcı Emel ile ilişkiye girdiğini ve bu yüzden kendisini bu hale ağabeyi Hüseyin Şen'in getirdiğini söyledi. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının son bölümünde, olay gecesinin ardından hastaneye kaldırılan Mehmet Şen'in yoğun bakımda jandarmaya verdiği yanıtların görüntüsü yayınlandı. Jandarmanın sorularına göz ve dudak işaretleriyle veren yaşlı adam, o gece bakıcı Emel ile ilişkiye girdiğini ve bu yüzden kendisini bu hale ağabeyi Hüseyin Şen'in getirdiğini söyledi. Olayın, hangi sebeple işlendiğine ise, aşk yanıtını verdiği görüldü. Bu görüntülerin ardından Müge Anlı, iki kardeş birbirini bu hale getirdiyse bahçenin demirini kim kesti? Evdeki telefonlar nerede? Emel Hanım'ın o gece yaşananları da duymaması mümkün değil. Büyük bir olay yaşayan o insanlar, o hale düşerken hangi uykuya yatarsanız yatın duymamanız mümkün değil, diye konuştu. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Mehmet Şen, sizce doğru mu söylüyor? Yoksa birini mi kurtarmaya çalışıyor? Düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız, hep birlikte tartışalım. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler.